Bunu kim ödeyecek? Biz ödeyeceğiz. Peki bu paralar nereye gitti? Ben soruyorum. Türkiye'de hangi derdimize ilaç oldular? Bu paraları kim yedi? Şimdi Başbakan, Başbakan bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da belediye başkanlığına aday olduğunda mal beyanını açıklamış. Mal beyanını size açıklıyorum şimdi. Diyor ki Kasımpaşa'da bir daire. Daireye su aşağıdan hortumla çıkartılıyor. Evet, evet. Yoksulluk bizim kaderimiz değil. Bizi yoksul bırakanlar utansın bundan. Ne yapalım? Gazi Osman Paşa'da bir daire, üç yüz altmış dört metrekare bir arsa ve bir şirkette yüzde on, limited şirkette Burak limited şirkette yüzde on hisse. Çocuklar sünnet altında gelen paralarla yetiştirilmiş, büyük üniversiteye gidecekleri zaman onları almışlar, bir arkadaşının bursuyla okutmuşlar. Güzel. İyi, buraya kadar bir şey yok. Ama peki ben soruyorum, dört yılda ne değişti ki? Daha dün Alman Başbakanına, yahu ben bu parayla geçinemiyorum diye yakınan başbakan, bizi milleti şikayet eden başbakan, dört yılda ne değişti ki? Oğluna üç milyon dolara gemi, öteki oğluna beş tane tanesi birer trilyondan beş trilyona villa alabildi. Ne değişti? Ben söyleyeyim neyin değiştiğini. Borcunuz arttı. Borcunuz arttı o kadar. Peki ben soruyorum. Dilara'yı Allah boş yere bağırma. Sen onun tarikatından değilsin. Almaz sana gemi. Sana gemi alır mı? Peki bu ülkede, bu ülkede Dilara'ların ölümüne, yani kanalizasyon çukuruna düşerek ölmesine yol açan müteahhitler kimin arkadaşı? Peki o müteahhitlerin televizyon kanalı var mı? Var. Gazetesi var mı? Var. Onlara herhangi bir kısıtlama var mı? Hayır. Peki kısıtlama kime? Size. Bizden korkmuyor. Biz ne olacak? Biz bir şey değiliz. Sizin sesinizin duyulmasından korkuyorlar. Gençler, kadınlar, genç kızlar konuşup Türkiye'yi değiştirecek diye korkuyorlar.
Peki, peki korkunun ecele faydası var mı? Peki geldikleri gibi gitmeyecekler mi? Ben size dört yıl önce mesaj atmadım mı? Çoğu gitti azı kaldı dayanın diye. Peki bugün o az kısmına gelmedik mi? Peki bugün bizim bütün bu yolculuğumuzu zaferle taçlandırmamız için gereken şey ne? Birlikte olmak.
Birleşin, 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 birleşin,
Bütün meydanlar aynı şarkıyı söylüyor. Birleşin. Artık bunun önünde kimse duramaz. Ben Manisa'da söyledim. Dedim ki aslan yaşasın, bravo Doğru Yol Partisi ile Anavatan Partisi Genel Başkanlarına. Aferin onlara, aferin onlara, aferin onlara. Partileri bugün birleştiler. Yeni partinin adı Demokrat Parti. Sağda birlik sağlandı. Aferin onlara. Bravo onlara. Peki solda ne yapacağız? Bakın, solda bu sorumluluktan hiç kimse kaçamaz. Sayın Zeki Sezer Manisa'daydı. Sayın Deniz Baykal, o da Türkiye'nin bir yerinde size derdini anlatmaya çalışıyordur. Bakın, onları yüreklendirin. Onlara, onlara desteğinizi verin. Onların birleşmelerini sağlayın. Ancak bunu siz gerçekleştirebilirsiniz. O yüzden sesinizi bütün gücüyle haykırın. Birleşin. Bu bir haftayı nasıl geçirelim biliyor musunuz? Eğer onlar kazanırlarsa düğün sahibi biz olalım. Gerekirse Ankara'ya genel merkezlerinin önüne gidelim. Biz ikinin birden büyük olduğunu biliyoruz. Çok olmak için, büyük olmak için, herhangi bir pazarlığa girişmeden, birlikte olmak için birleşmelerini istiyoruz. Onlar sağlayamazsa biz sağlayacak mıyız? Bu kararlılık onların kulağına gitti. Sayın milletvekillerimiz buradalar.
Onları cesaretlendirmek lazım.
Bu milletvekillerine başlayalım bir alkışlamaya. Bravo! Bravo!
Baykal, Sezer, en önde Baykal, Sezer,
Bakın, birleşme olmazsa, hani bugün bu noktaya geldik ya, iki ay sonra ne olacağını hocamız bana verdi. Biz bunu istemiyoruz. Biz demokratik, çağdaş, laik bir Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamak istiyoruz. Biz niye laikliği destekleyen slogan atıyoruz? Ne diyoruz? Türkiye laiktir, laik kalacak. Peki niye böyle bağırıyoruz? Neden bu feryadımız, niye bu sesimizi
kısana kadar bağırtı içindeyiz?
Sivas